Merhaba arkadaşlar, Havuz Okulu kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere otomatik dozajlama sistemleri hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Otomatik dozajlama sistemleri son zamanlarda oldukça yaygınlaştı. Yüzme havuzlarında da oldukça fazla ihtiyaç duyulan bir ürün haline geldi. Açıkçası marka belirtmeden iki üründen bahsetmek istiyorum size. Biri İtalyan bir marka, diğeri de yerli üretim, Antalya'da üretilen bir cihaz. Bu iki cihaz çok stabil çalışıyor. Aşağı yukarı fiyat aralığı 800 Euro ile 1000 Euro civarında artı KDV. Bu cihazın artısı eksisi şu, eksisinden bahsedecek olursak havuzu bakan arkadaş eğer profesyonel uzman bir kişi ise onun bir yıl içerisinde tükettiği miktarın %10, %15 üzerinde bir sarfiyat sağlar. Tek dezavantajı budur diyebilirim. Artılısı şu, artısı birincisi havuza bakan personelin iş yükünü hafifletir. İkincisi yüzücülerin sağlığını koruma anlamında manuele göre daha stabildir. Havuzda çünkü anlık olarak ölçüm yapıp dozladığı için havuzun yoğunluğu arttıkça ya da ısısı arttıkça havuzun klora duymuş olduğu ihtiyaca anında reaksiyon verir. Bu da tabii havuzda en büyük problemimiz olan bağlı klor sıkıntısını da ortadan kaldırmaya yardımcı olur. Açıkçası ben otomatik dozajlama sistemlerini tavsiye ediyorum. Otomatik dozajlama sistemleri kabaca şu şekilde çalışıyor. Bir numune hattı var. Numune hattının içerisinde iki tane ölçüm yapan prob var. Bunun birine biz klor probu, ORP probu da diyoruz. Diğerine de pH probu diyoruz. Bu problar haznenin içerisinde havuzun suyunu anlık olarak görüyor ve analiz ediyor. Bunu analizöre bildiriyor. Analizör de havuzun o anki set değerinin altına ya da üzerine çıkmışsa pompalara komut vererek havuza bu ilaçları basmaya başlıyor. Otomatik dozajlama sistemleri bakımı da oldukça basit. Zaten sıfır bir cihaz aldığınız zaman 2 yıl garantisi var ve hazır kalibrasyonla geliyor. Burada dikkat etmeniz gereken şey sıfır gelen cihazın asla kalibrasyonunu yapma müdahalesinde bulunmayın. Akabinde bu gelen kalibrasyon sıvılarını da nemsiz, kuru bir ortamda saklayın ve yüksek ısıya kesinlikle maruz bırakmayın. Ondan sonraki aşamada her sezon öncesi, her yıl öncesi bu problara kalibrasyon yapmanız gerekiyor. Bu kalibrasyon sıvıları zaten bu bahsetmiş olduğum iki cihaz için 3 adet geliyor.
pH 4 sıvısı, pH 7 sıvısı ve cihaza göre 460 mV, 475 mV şeklinde 3 tane sıvıdan oluşan bir set halinde geliyor size. Bunu da kalibrasyon yapması da çok basit. Yine bir cihaz modelinde ekranda set tuşunu basılı tuttuğunuzda geçiyor kalibrasyonu uzun süre. Diğerinde de zaten Enter Cal diye yazıyor. Orada yine onu tuşu bastığınız zaman sizi menü yönlendiriyor. Cihazlarda birincil sıvı eğer şişelerin üzerinde yazmıyorsa genellikle küçük olandan başlar. Yani pH 4 sıvısı ilk sıvıdır. pH 7 ikinci sıvıdır. Ama zaten şu anki cihazlar hangi sıvıyı istediğinde size önceden belirtiyor zaten. Probu şu sıvıya batırın şeklinde. Buna batırılıyor. Bundaki amaç da şu, yeni sezon öncesi proba biz diyoruz ki 7 sıvısının içine daldırdığımızda cihaza diyoruz ki bak prob, bu sıvı 7, bunu 7 olarak kabul et. Bu sıvıya benzer havuz değeri geldiği zaman bu işte 7 diyoruz ya da 4 diyoruz ya da işte 465 ya da 475 diyoruz. Bunları tanıtıyoruz kabaca. Otomatik dozajlama sisteminin dediğim gibi artıları stabil çalışması dedim. Fakat tabii neticede bu bir cihaz. Yani kesinlikle biz otomatik dozajlama sistemimiz var. Sitemizde ya da şahsımıza ait bir havuzda. Biz bunun havuzun değerlerini ölçmeme gerek yok şeklinde kesinlikle düşünmeyelim. Çünkü neden? Pratikte çünkü bu numune haznesinin içerisine bir pislik gelebiliyor. Bu da probun yanlış ölçmesine neden olabiliyor. Ya da sistemde bir havasal bir problem oluyor. Bu hazne tamamen dolmadığı zaman problar askıda kalıyor. Dolayısıyla cihaz yanlış ölçüm yapabiliyor. Bizim yapmamız gereken Sağlık Bakanlığı'nın yönetmeliklerine uymak. Sadece cihazımız varsa atıyorum 3 kez değil de en az yine 2 kez havuzdan numune alarak test kitimizle otomasyon doğru çalışıyor mu çalışmıyor mu bunu gözlemlemek. Örnek verecek olursak diyelim ki ölçtük, pH'ımız sarı. Yani 6,5-6,8 civarı, normalde olması gereken renk işte mandalina kabuğu rengi gibi turuncu bir renk. 7,2'ye denk gelen bir renktir zaten o. Ama ölçtük sarı. Ne yapacağız? İneceğiz, bakacağız otomasyonun durumu ne? Otomasyon sistemimiz hala pH dozlamaya devam ediyorsa pH düşürücü. Burada cihazla alakalı bir sapma, bir sıkıntı var demektir. Doğrudan uzman bir personelden yardım almamız gerekir. Ya da işte klorla ilgili, klor aşırı yüksektir mesela, mosmordur.
Hala aşağı indiğimizde cihaz klor dozlamaya devam ediyorsa yine uzman bir personelden yardım almamız gerekir. Otomatik dozajlama sistemleri ile ilgili, bunun kurulumu ile ilgili zaten Eylül ayından sonraki derslerimizde, derslerin içeriğinde yardımcı ürünler kategorisinde bu ürünlerin kurulumunun da nasıl yapıldığından bahsedeceğim. Ufak tefek sorunlar ve çözümlerinden size birkaç tane bahsedeyim. Ondan sonra bir videomu sonlandıracağım. Otomatik dozajlama sistemlerinde en çok karşımıza çıkan sıkıntı bidonun ya da tankın içerisinde ilacın bitmesi ve sistemin hava yapması problemidir. Bu havayı nasıl gideriyoruz? Otomatik dozajlama sistemin pompasının üzerinde bir tanesi bidondaki flötöre bağlı. Yani bidondan emiş yapan bir hortum vardır. Bir tanesi de basma hattına mikro check valve'e giden ve ilacın doğrudan havuza basıldığı bir hortum vardır. Bir de buna mukabil bu iki hortumun arasında pompanın tam sağından çıkan yine bir ince hortumumuz vardır. Ya da orada bir emzik gibi bir uç vardır. Hortum çoğu zaman takılmıyor ya da unutuluyor. Bu emziğin rekorunu gevşeltiyoruz. Pompayı çalışıyoruz. Eğer halen daha pompa bunu çekemiyorsa, hava çoksa ya da işte cihaz eski bir cihazsa, pompanın diyaframı artık yorgunsa ne yapıyoruz? Oraya kısa bir hortum kesip 10 mililitrelik bir şırıngayı alıyoruz. İğne ucunu çıkartıyoruz. Normal ağzını getirip bu hortuma şırıngaya yardımıyla çektirtiyoruz. Ne zamana kadar? Ağzına ilaç gelene kadar. Akabinde ondan sonra tekrar o rekoru sıktığımızda cihazımızın havasını almış oluyoruz. Şırınga yöntemi en basit yöntemdir. Kesinlikle ve kesinlikle numune hat, özür diliyorum. Hava alma hattından kesinlikle ağzınızla çekmeye kalkmayın. Bu çok tehlikeli. Yani dönüşü zor olan problemlere yol açabilirsiniz de. Kesinlikle ağzınızı sürmenize gerek yok. Dediğim gibi bir şırınga yardımıyla çekebilirsiniz rahatlıkla. İkinci problem şu. Siz havuzdan atıyorum pH'ı ölçtünüz. pH değeriniz 7,2. Fakat aşağı indiniz, cihaz bunu 7,6 görüyor. Otomatikman şunu yapabilirsiniz. Yine eski bir cihazsa diye bahsediyorum. Zaten garanti süreci devam ediyorsa uzman bir personelden yardım alarak bunun tekrar bir kalibrasyonunu yaptırmanız gerekir. Fakat eski bir cihazsa ve masraf da yapmak istemiyorsanız probun ömründen dolayı ne yapabilirsiniz? Sizin havuzda 7,2 gördüğünüz değeri cihaz 7,8 görüyorsa cihazınızın set değerini 7,8'e ayarlayabilirsiniz. Böylece cihaz 7,9'u gördüğünde aslında sizin havuzunuzda pH değeriniz 7,3 olacaktır ve dozlamaya başlayacaktır. 7,8'e geldiğinde, yani havuz 7,2'ye ulaştığında tekrar dozajlama duracaktır. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Klor tarafına geçecek olursak arkadaşlar, aslında bu cihazlar kloru doğrudan ölçmüyor.
Klor değerini biz milivolt cinsinden kodluyoruz cihaza. Yani sudaki elektriksel durumdan, bu elektriksel dalgalanmadan biz klora bir set değeri giriyoruz. Bu da aşağı yukarı her iki cihaz için de 650 ila 720 milivolt aralığını ayarladığınız zaman havuzda 2-2,5 ppm civarında klor elde etmenizi sağlıyor. Diyelim ki siz bunu 720'ye ayarladınız ve havuzunuzda 1 ppm klor var. Yetersiz. Bunu set ayarları menüsünden biraz daha yükseltebilirsiniz. Ama kademeli yapın bunu da, direkt bir seferde 50-60 arttırmayın. Bu şekilde de bunun önüne geçebilirsiniz. Dediğim gibi bu cihazlar bakımı kolay fakat takip gerektiriyor. Çünkü sıvı klor attığı için mikro check valve, özellikle mikro check valve dediğimiz olay basma hattına takılıyor. İlacı çekip buradan basıyor. Klor tarafının check valve'inde kristalleşme meydana gelir. Kış ayında kullanılmadığı için dozajlama. Bunu da kış ayında çıkartın. Ya da yeni sezona hazırlık yapacağınız zaman otomasyonu kışın kullanmıyorsanız su kaynatın. Onun içerisine atın check valve'inizi. Onun içinde o kristalleşme olan klor çözünsün, temizlensin. Ondan sonra tekrar yerine takabilirsiniz. Eylül ayından itibaren otomatik dozajlama sistemlerinin dediğim gibi montajı ve kurulumundan bahsedeceğim. Bunun yanında ozon jeneratörü, tuz klor jeneratörü, bakır iyonizerden de bahsedeceğim. Bunların genel olarak kurulumları, niçin ihtiyaç duyulduklarından bahsedeceğim geniş anlamda. Ama şimdilik otomatik dozajlama sistemi olsa daha mı iyi olur? Bana ne katar, ne katmaz, benden ne götürür kısmını aydınlatmak için bu videoyu çektim. Dediğim gibi cihazların markasını ve modelini merak eden arkadaşlara özelden dönüş yaparım. Lütfen kanalıma abone olun ve bildirimlerinizi açık tutun. Eylül'de görüşmek üzere, hoşça kalın.